Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün Kur'an ilimlerinden e, yeminler, Kur'an'daki yeminler konusunu işleyeceğiz inşallah. Kur'an'daki yeminler e, genelde Ulumul Kur'an kitaplarında Aksamul Kur'an diye geçer. Yani Kur'an'daki kasemler, yeminler aynı anlamdadır. E, burada şunun üzerinde duracağız. Yani Kur'an-ı Kerim'de malum çok sayıda yemin bulunmaktadır. Yani Allah-u Teala birçok varlığa, güneşe, aya, incire, zeytine, geceye, gündüze, duha vaktine vesaire çok sayıda varlığa yemin etmiştir. Acaba bu yeminlerin kullanım amacı nedir? Allah-u Teala neden bu kadar çok varlığa yemin etmiştir? Burada bir yani yeminle bir ikna amacı mı güdülmüştür? Ya da eski bazı kitaplarda şöyle bir soru var bu konu ele alınırken. Yani eğer Allah-u Teala yeminlerde müminler için yemin ediyorsa zaten müminler Allah Teala'nın sözüne inanırlar. Yani yemine gerek yoktur. Yok eğer kafirler için ediliyorsa kafirler de zaten Allah'ın kelamına, kitabına inanmazlar. Dolayısıyla onlar açısından da gerek yoktur. Tabii bu, bu özellikle bu son soru Kur'an'daki yeminlerin amacını biraz önce inşallah ele aldığımızda çok basite indirgeyen, oradaki o anlayışı Allah-u Teala'nın bu yeminlerdeki gayesini çok hafife alan bir sorudur. Bu tarzda yani bu yeminlerin sebebi, yeminlerin hikmetleri, yeminlerle ulaşılmak istenen gayeler ve benzeri konular üzerinde özellikle yemin cevabı arasındaki ilişki üzerinde duracağız inşallah. Ee, öncelikle şunu söyleyelim. Ee, Allah-u Teala bu kitabında, Kur'an-ı Kerim'de bizim beşerin uslup şekillerinin tamamını kullanmıştır. Yani biz kendi aramızda, kendi diyaloglarımızda ne tarz bir e, uslup kullanıyorsak, hangi uslupları kullanıyorsak Kur'an-ı Kerim'de de bütün bu usluplar mevcuttur. Yani mesela biz muhataplarımızla konuşurken, bir konuya ikna ederken ne yaparız? Deliller getiririz. Deliller getirdikten sonra bir de yaşanmış hadiselerden bahsederiz. Onu da bildiği, bak şöyle oldu, böyle oldu, sonucu şuraya çıktı, bak benim dediğimi destekleyen örnekler getiririz. Hatta temsili misaller getiririz, meseller getiririz. Eğer bu bir durum, bizim durumumuz şuna benzer deriz, bir benzetme yaparız. Muhatabı ikna etmeye çalışırız. Bazen bir de yemin ederiz üstüne, onun doğruluğuna. İşte Allah-u Teala da Bizim kendi konuşmamızda kullandığımız bütün o uslupları kullanmıştır. Yani örnekler getirmiştir, deliller zikretmiştir, meseleler getirmiştir. Bir de yemine başvurmuştur. Yani başta şunu söyleyelim. Allah-u Teala herhangi bir şey için hiçbir delil zikretmeden mücerret yeminle, yani sadece yeminle yetinmemiştir. Fakat yemin e, usluba çok büyük bir farklılık katmıştır. E, onu biraz ele alalım. Kur'an-ı Kerim'deki yeminler, bir şeye yemin ettiği zaman Allah-u Teala aslında o yemin ettiği şeyi yeminin cevabına delil kılmaktadır. Yani güneşe, aya, yıldızlara yemin ettiği zaman malum güneş, ay, yıldızlar ve bütün bu kozmik alem içinde yaşadığımız tüm kainat Allah-u Teala'yı gösteren birer delil konumundadırlar. Dolayısıyla Allah-u Teala kendi varlığını gösteren bu e, parçalara, bu varlıklara yemin ederek aslında kendi sözünü güçlendirmektedir. Yani bir yerde e, bu güneşe bakmaz mısınız, aya bakmaz mısınız, yıldızlara bakmaz mısınız, etrafınızdaki geceye gündüze bakmaz mısınız demeye çalışmaktadır. Çünkü bütün bunlar aslında Allah'ı gösteren birer işarettirler, birer delildirler. Dolayısıyla e, bir yönüyle bunların tamamı bu üzerine yemin edilen varlıklar aslında delil konumundadır. Bazen bu çok çok belirgindir. Mesela Yasin suresine bakalım. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Yani hikmet sahibi Kur'an'a andolsun ki sen inneke leminel murselin. Sen gönderilmiş peygamberlerdensin, elçilerdensin. Burada ya Kur'an'ın kendisi, Allah-u Teala Kur'an'a yemin ediyor ve Hazreti Peygamber'in gönderilen elçilerden olduğunu söylüyor. Şimdi burada Kur'an aslında yemin üzerine yemin edilen varlık, yani Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber'in peygamber oluşunun en büyük delilidir. En büyük mucizesidir. Dolayısıyla Allah-u Teala bir şeye yemin ettiği zaman o yemin ettiği varlık yeminin cevabında getirdiği, yani söylediği hususun bir delilidir. Yani Allah Teala Kur'an'a yemin ediyor ve diyor ki sen gönderilen elçilerdensin. Dolayısıyla Kur'an Hazreti Peygamber'in peygamberliğinin bir delilidir. Bu bizim konuşmalarımızda, günlük insanların konuşmasında da mevcuttur. Bir komutan düşünün, geçmişte büyük bir zafer kazanmıştır ve der ki ben geçmişte kazandığımız şu zafere andolsun ki, şu zafere yemin ediyorum ki biz bugünkü savaşımızda da galip geleceğiz. Yani burada geçmişteki galibiyetini komutan bugünkü galibiyetine delil kılmaktadır, şahit kılmaktadır. O gün nasıl galip geldiysek bugün de öyle galip geliriz demektedir.
Veya kendi bir başarısına, geçmişte aynı badireleri atlatmış bir insan o badireleri yemin ederek ben bugün de onlara andolsun ki ben bugün de bunu yapacağım dediği zaman aslında o geçmişi e, bugünkü e, önündeki olaya şahit ve delil kılmaktadır. Dolayısıyla böyle bir <clears throat> e, faydası vardır. Yani Kur'an-ı Kerim'deki yeminler dolayısıyla mücerret bir e, vurgudan ziyade elbette ki bir vurgu boyutu da vardır. Çünkü biz de yeminlerimizde bunu yaparız. <clears throat> Bazen tek düze giden bir konuşmayı e, hareketlendirmek, muhatabı e, uyandırmak için nasıl e, hatipler yemine başvuruyorlarsa ilahi kelamda da böyle bir hikmeti de vardır yani. E, fakat sadece sözün güçlendirilmesi manası değildir. Yani üzerine yemin edilen varlık e, kendisine yemin edilen şeyin bir delili konumundadır Kur'an-ı Kerim'de. Diğer taraftan Arap şairlerinin şöyle bir uslubu vardı. Yani onlar dağa, taşa, rüzgara, güneşe, aya yemin ettikleri zaman şunu demek isterlerdi. Yani bu konu o kadar biliniyor ki, o kadar meşhurdur ki, o kadar yaygındır ki dağ taş bile bundan haberdardır. Ey muhatap, sen bundan nasıl habersiz olursun demeye çalışırlardı. Dolayısıyla burada da yani bu uslubun da Kur'an'ın bazı yeminlerinde mevcut olması mümkündür. Yani Allah-u Teala bunlara yemin ettiği zaman ki bütün varlıkların biz Allah-u Teala'yı tesbih ettiğini biliyoruz. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Yani var olan her şey Allah'ı tesbih eder. Yani Allah-u Teala bir yerde bunlara yemin ederek bu dağlar, taşlar bile e, beni tesbih ederken benim e, ilahlığımı, e, hem uluhiyetimi hem rububiyetimi bilip tanırken ey insanlar siz yani şuurlu varlıklar olduğunuz halde bunu nasıl bilmezsiniz e, gibi bir uslup da mevcuttur. Yine e, delillerin yani en e, uslup, en iyi uslup, e, kelimeler kısa, ifadeler kısa ama mananın derin olduğu uslup şeklidir ki biz buna icaz diyoruz ki ve Kur'an o yönden zaten e, çok büyük bir icaza sahiptir. E, burada da yani delillerin uzun uzun anlatılmasından, yani Allah-u Teala'nın işte güneşe yemin ederken işte güneş şöyle buradan benim varlığıma delil falan diye uzatmadan doğrudan yemin edip insanın sadece böyle bir gözünün önüne getirip ondan sonraki sözü söylemesi de yani delilin böyle icazla ifadesi yönü de var bu yeminlerin. Aynı konuyla ilgili şu da söylenebilir. E, malum e, ihbari cümleler, inşai cümleler var Arapçada. Yani bir kadiye, bir hüküm, bir önermede bulunduğumuz zaman bu doğrulup yanlışlanabilenler, bunlara e, biz e, ihbari cümleler diyoruz.
Bu muhatapta, özellikle muannit muhataplarda doğru yanlış olduğuna bakmaksızın hemen bir karşı çıkış hissi uyandırabiliyor. Ama yemin, malum yeminde bir e, ihbari yön yoktur. Yani inşai bir cümledir. Sadece güneşe ve aya andolsun deniliyor. E, güneşe ve aya andolsun e, denildiği zaman muhatapta bir karşı çıkış hissi yok. Oluşmaz, sadece dinler. Dolayısıyla bazı muannitleri dinlemeye teşvik e, için delilin e, inşai tarzda değil, e, ihbari tarzda değil de inşai tarzda, yani bir önerme, bir kadiye şeklinde değil de böyle daha çok e, karşı çıkma hissi uyandırmayan bir uslupla sunulması yine yeminin e, bir hikmetidir. Kur'an'daki yeminlerin bir hikmetidir. Bazen şöyle bir psikolojik e, durum da yaşanabilir. Yani ard arda deliller söylendiği zaman, mesela iki kişi tartışıyor ve birisi ard arda kendi e, savunduğu şeyin delillerini, tezinin delillerini öne sürüyor. Karşı taraf delil getirmekte acize düştüğü zaman şöyle bir şey düşünebilir. Yani aslında hala ben haklıyım, e, muhatabım da haklı olduğumu biliyor. Fakat o delil getirmede benden daha mahirdir. Bu kadar delili getiriyor, beni susturdu. Yani ben susmak zorunda kaldım ama ben de benim haklı olduğumu biliyorum, muhatabım da haklı olduğumu biliyor diye düşünebilir. O delil getiren adam onun üzerine bir de yemin ederse, yani kendi inandığını da e, yeminle pekiştirirse muhatabın teslim olma ihtimali daha çok artıyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim ard arda delillerle beraber getirdiği, savunduğu şeyleri delilleriyle beraber zikrettikten sonra bir de Allah-u Teala onun üzerine yemin ettiği zaman, yani muhatabın artık e, susmasına ve ikna olmasına çok daha e, çok daha sağlayıcı bir özelliği de vardır yeminin. Dolayısıyla yemin sadece e, ya müminleri ya kafirleri ikna etmek için bizim günlük yaşamda kullandığımız bir yemin değildir. Allah-u Teala'nın Kur'an'daki yeminleri. Her bir yemin üzerine yemin edilen her bir varlık bir delil niteliğindedir ve sözü güçlendiren bir yönü vardır. Sözlenen sözün meşhur olduğunu ifade eder. Deliller icaz, e, muciz bir tarzda ifade edilmiş olur yemin yoluyla. Yemin yoluyla muhataba karşı çıkış yolu bırakılmaz. Çünkü e, kadiye şeklinde değildir deliller. Ve yine e, en son saydığımız tarzda çok sayıda e, Kur'an'daki yeminlerin faydası vardır. Burada şöyle bir soru sorulabilir. Yani biz e, bizler için Allah Teala dışındaki varlıklara yemin etmek caiz değilken Allah Teala neden diğer varlıklara yemin etmektedir? Onun için neden caizdir? Yani bizim için caiz değilken onun için neden caiz değildir? Alimler bunun için bu soruya karşılık çeşitli görüşler e, söylemişlerdir. Mesela bazı alimler bütün yani ve şemsi dediği denildiği zaman e, ve rabbi şemsi, yani güneşin Rabbine, yani orada bir Rab veya e, Allah isminin mündemiç olduğunu fakat hasfedildiğini ama gizli şekilde var olduğunu söylemişlerdir. Başka açıklamalar e, da vardır ama e, Abdülhamid Ferrahi diye bir alimin bir açıklama tarzı var ki şahsen en beğendiğim açıklama tarzıdır bu konuda. O diyor ki biz diğer varlıklara neden yemin edemiyoruz? Çünkü yeminde bir tazim var, bir büyüklük var, bir kutsama var. Yani bir şeye yemin ettiğin zaman o benim için en değerli şeydir, en önemsediğim büyük tazim şey var. Dolayısıyla bizim Allah Teala dışında bir varlığı kutsal kabul etmemiz, tazim etmemiz, büyük görmemiz caiz değildir ve bizim için Allah Teala dışında bir varlığa yemin etmek caiz değildir. Ama Allah Teala'nın yeminlerinde bir tazim yoktur. Allah Teala bir varlığa yemin ettiği zaman onu kendi sözüne delil kılmaktadır. Dolayısıyla Allah Teala'nınkinde bir tazim yoktur ki bir büyükleme yoktur. Sadece bir delil kılma olduğu için bu Allah-u Teala için yani ayrı bir, yani Allah'ın yeminleri, Allah Teala'nın yeminleri ayrı bir konumdadır. Bizim yeminlerimiz ayrı bir konumdadır diyor ki Kur'an-ı Kerim'de bu tarz kelimeler çok fazladır. Mesela şükür bizim için kullanıldığı zaman nimeti itiraf anlamındadır. Allah-u Teala için kullanıldığı zaman hayırlı amele mükafat verme anlamındadır. Tövbe bizim için kullanıldığı zaman Allah'a yönelme, Allah Teala için kullanıldığı zaman tövbeyi kabul, o yönelişi kabul anlamındadır. Yine salat bizim için dua, Allah Teala için rahmet anlamındadır. Kısacası bu tarz kelimeler çoktur. O yeminin de yani kasemin de böyle bir konumda olduğunu söyler. Yani biz yemin ederken o şeyi tazim ederiz, büyütürüz. Allah Teala bir şeye yemin ederken onu e, söylediğine delil kılar. Dolayısıyla sadece delil olma yönü olduğu için bu kullanım caizdir der. Son olarak şunu da ifade edelim. Yani yemin ile yeminin cevabı arasında nasıl bir ilişki var? Gerçi bunu tekrar tekrar söyledik ama zihin gerçekten bunu tespitte zorlanabilir. Yani örneğin Estağfirullah ve tini ve zeytuni ve turi sinine ve hazel beledil emin lekad halaknal insane fi ahseni takvim. Yani incire ve zeytine, Turi Sina'ya, bir de bu beldeye, yani Mescid-i Haram'a, Kabe'ye andolsun ki insanı en güzel bir biçimde yarattık. Şimdi zihin bu ikisi arasındaki ilişkiyi, yani biz dedik ya delil olma özelliğindedir. Yani insanın en güzel yaratılışıyla bunlar arasında nasıl bir ilişki vardır?
Ya da ve'd-duha ve'l-leyli izâ seca mâ vedda'ake rabbuke ve mâ qala. Yani duhaya, duha vaktine, kuşluk vaktine ve gece örttüğü zaman gece andolsun ki Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Yani burada Allah-u Teala'nın Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a darılmamasıyla duhaya yemin edilmesi arasında nasıl bir ilişki var? Yani bu ilk etapta zihin bunu kavramakta zorluk çekebilir. İnşallah tefsir derslerimizde bunlar üzerinde uzun uzun duracağız ama bunlar arasında aslında güçlü bir bağ vardır. Yani mesela Duha suresi ile ilgili söylersek, Duha suresinin iniş sebebi, nüzul sebebi nedir? Vahyin uzun süre kesintiye uğraması. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vahiy uzun süre kesilince acaba Allahu Teala beni terk mi etti, bana darıldı mı gibi bir hisse kapılıyor. Buradaki bu yemin bir yerde alimler şöyle ifade etmişler. Nasıl geceler uzun, o kuşluk vakti insan böyle en dinç, en mutlu olduğu anlardır. Onlar bütün gün içerisinde nasıl az ise ve uzun geceler uzun ise e, vahyin de e, geliş dönemlerinin az ama kesinti dönemlerinin uzun olacağı ya da hayatın sıkıntıları ve bir sürü dertlerinin uzun ama o mutluluk anlarının az olacağını, dolayısıyla senin de hayatının böyle olacağını, yani bir yerde etrafımızdaki kozmik alem buna delil kılınmış. Ya da dediğim gibi bununla ilgili farklı şeyler, e, izahlar var. Onu uzun uzun inşallah tefsir dersimizde ele alırız. Yine ve tini ve zeytuni ve turi sinine ve hazel beledil emin. Acaba bu dört yeminin insanın en güzel yaratılmasıyla nasıl bir ilişkisi var? Malum insan iki yönlüdür. Bir fiziki yapısı var, bir de manevi yönü var. Bir maddi, bir manevi. Allah-u Teala maddi açıdan beslendiği, insanın beslendiği iki güzel meyveden bahseder. Zeytin ve incir. Ve sonra da insanın manevi olarak beslendiği, çünkü Turi Sina malum Hazreti Musa Tevrat'ın verildiği yer ve Hazel Beledil Emin, bu emin belde diyerek Allah-u Teala'nın işaret ettiği Mekke'de Hazreti Peygamber'in ilk vahiy aldığı yer. Dolayısıyla insan iki boyutludur. Bir fiziki olarak Allah-u Teala diyor ki ben sizi en güzel şekilde yarattım. Neden? Çünkü sizi hem fiziki olarak en güzel besinlerle besliyorum. Düşünün etrafımızda e, kanla beslenen, farklı farklı beslenen hayvanlar, canlılar var. Yani eğer insan da böyle beslenseydi, Allah-u Teala besini orada yaratsaydı, bu gerçekten en güzel bir şekilde olmazdı. Bir, Allah-u Teala diyor ben sizi hem en güzel besinlerle besliyorum maddi olarak, manevi olarak da gönderdiğim vahiy ile sizi besliyorum. Dolayısıyla bu ikisi sebebiyle de sizi en güzel şekilde yaratmışım. Yani buradan üzerinde düşünüldüğü zaman aslında yemin ile cevabı arasında güçlü bir ilişki olduğu e, görülür.
Sonuç itibariyle Aksamul Kur'an dediğimiz Kur'an'daki yeminlerin çok sayıda gayesi vardır. Birçok farklı bildirim aslında burada biraz daha özetledik. Yani Ulumul Kur'an kitaplarında, farklı kitaplarda daha farklı e, hikmetler, gayeler, sebepler de söylenmiş. Daha ince noktalar, belki biraz daha Arapçaya e, vukufiyet halinde anlaşılabilecek durumlar. Biz biraz daha özetledik ama çok gayesi vardır. Fakat özetle e, söylersek e, üzerine yemin edilen varlık Allah-u Teala'nın yemin ettiği şey bir delil konumundadır. Ve Allah-u Teala fakat bunu Allah-u Teala bir delil olarak değil de bir yemin olarak farklı bir uslupla dile getirmiştir. Kur'an'a has e, bir usluptur bu uslup ve son derece e, hakikaten uslubu hem renklendiren hem e, insanı düşünmeye sevk eden bir usluptur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.